Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Ispanaklarımız yandı artık değil mi?
Onları artık koparacağım. Şöyle belki ortalarından biraz alabilirsem alacağım. Alamazsam artık bir şey yok da.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi lahana toplamayacağım.
Lahana da toplayacaksın.
Marulları toplayacağım. Hepsini tohumluk ayıracağım ama nerede tohum ayırayım? Burasını biraz pirasa dikeceğim.
Lahana bu taraf bak şey etmeye başlamış.
Doruk atmaya başlamıştım.
Hı hı.
Aslında o yukarıdaki şu ikisi kalsa yeter mi?
Evet.
Yoksa bunların hepsini burayı bırakayım da. Ha burası.
Onlar da biraz zayıf ama tohum olur.
Olmasa ha buralarda da bırakırım. Ha bu iç tarafını alacağım ki şey olmasın. Pazi dikeceğiz ya buraya. Şey pazi demişim ya biraz.
Evet. Pırasa, pırasa hepsini bu tarafı dikmezsin.
Buralar
Sarımsaklı alena olur.
sarımsaklar olmaz. Olur mu ki pırasa dikelim?
Olur tabi sarımsakla. dört beş gün.
Neyse marullar artık e, şey yaparlar. Şimdi almam lazım bunları. Tohum işte bırakacağım nerede bırakırsam. Şöyle bıraksam mı tohumu? Bu güzel.
Onu bırak. Evet.
Bunlardan bir marul kavurması yapacağım inşallah. Yemeğime.
Niye kökten kırmayısın yukarıdan?
Topraklanmasın diye önce şey yaparım. Alacağım yeri alayım. Daha sonra köklerini de koparacağım. Köklerinde salyangoz varsa kalacaklar açıkta. Gizlenmişler oralara. Ama yok herhalde sanki. Bir tane ufak vardı az önce.
Kelebeğe yakından çekeyim dedim ama.
He?
Kelebeğe yakından çekeyim dedim.
Şöyle bir durur mu ki yakından çekersin?
Uçuyor çıkın.
Orası dursun, bu da dursun herhalde yeter tohuma.
Yeter.
Tohumcularda yok mudur acaba, ziraatçılarda falan?
Ya belki vardır ama elimizde var iken niye? Kendimiz yapalım. Bunları kendimiz yapmışız. Tohumcudan değil.
Ablamdan mı almıştın?
Tohumunu ondan almıştım ama bunun tohumunu geçen sene ben yaptım. Yani geçen sene bunun tohumu güzel oldu, kıvırcığınç olmadı. Artık iki üç gün daha alınmasa doruk atarlar herhalde. O, o kadar da olsun değil mi?
İlla ki bayağı dayandı ya. Kıvırcık olsa bu kadar dayanmaz değil mi?
Kıvırcık olsa bu kadar dayanacağını sanmıyorum. Onlar çünkü çok kışın dayanır da bu yaza göre iyi dayandı. Kışın onlar da atmayı doruk da.
Yaş mı dipleri? Sulama şey yok.
Yaş yaş ama sulansa daha şey olur mesela kalacak olsa. Şimdi bunlardan şeye de verir iki üç yok.
Kime?
Kadın alıyor.
Nasıl vereceğiz?
Niye? Akşama gider oturmaya götürürük. Olmaz mı?
Olur.
Bak burada var şey. Daha yok herhalde. Aslında ha bu da çok güzel. Bunu da tohum ben bırakayım her şeye rağmen. Bakarsın şey olmaz. Şu ikisi güzel dursun, orada dursun. Bunlar da çok güzel, onlar dursun. Bak onun altında var.
Ne?
Salyangoz.
Kokla mı?
Hmm. İyi bunları sarartmamışlar. Hayret.
Bunlar yeni başlamıştır illa.
Bıçak alsaydım. Peki ama elden de kırılır. Bunun da bak yemiş köklerinde. Bunları salyangozlar yemişler. Sütleri aktı.
Marul sütlü oluyor. Altlarda katlanmış biraz değil mi belki de?
Ha?
Altlarda eskimiş yapraklar.
Alt yapraklar mı? E tabi alt yaprakları zaten eski olur. Eskimiş tabi alt yaprak. Onun için eskilerini almayırım işte.
Tamam, güzellerini alayım. Bunlar tohuma hazırlanmış. Olsun, buna kavurması olur. Bir şey olmaz. Salatası da olur. Çünkü bir şey daha şey değil. Daha tohumlamamış.
Aşağıdakilere de bakacağız değil mi?
Neye? Aşağıda yok ki daha.
Ha aşağıda var. Ha söktük mü onları?
Onlar şey ya, onlar.
Ha onları istersen iyilerini ya at ya da şey kötülerini.
Bunları mı?
Zayıfları yani kötüleri dedim. Yanlış söyledim.
Niye dursun? Belki belki tohum olur.
Kötü diye bir şey yok da. Ya da yok o zayıflardan pek şey olmaz.
Aynı yerde dursun da fazla olsun. Ya olursa olur. Şu güzel mesela.
O güzel, o olur.
O ikisi de güzel. Bunlar da dursun.
Ha o da uzun, o da dursun.
Bu mu?
Yok ha bu. O an elin.
Ha bu. Ha, bunu alayım mı? Bunlar da bence dursalar.
Aha.
Ay kertenkele gir.
Zayıf onlar zaten.
Tohum edemiz şeyi olmaz.
Kökünü de kopar istersen ne bileyim.
Koparacağım zaten onları.
Ha onlarda zaten hastalık var gibi gözüküyor.
Hangileri? Ha bu yan şeylerde var.
Yok ha onlar.
Yok, bunlar da hastalık yok da da. Hastalık olsa.
Zayıf gibi, haşlak da.
Yok, bunlar küçük burada şeyde kalmışlar ya. Serinde kalmışlar ya, bunlar ta şey fazla büyüyememişler. Zaten bunlar fide gibi duruyorlar. Belki de büyürdüler dursaydı. Ha bunu bir şey yedi. Yapraklarını tekrar büyüdü orada.
Onu o da dursun mu?
Dursun bakalım.
Ha bunları koparacaksın.
Alacağım ulan şimdi.
Ha o öbürler?
Hangi? Onlar da şimdilik dursun. Sonra bir ara salat bir şey olmazsa salatayı da hepsi. Onlar da yağ kopar. Bir iki gün sonra bir şey olmaz. Bir iki gün sonra alırız. Fındığın dibine atsam bir şey olmaz da.
Yok ne olacak ki?
Patatesler de dursun. Belki pırasa dikene kadar diplerinde patates varsa olur. Ya bu kopmadı. Aha, o da koptu. Ha bunlar bak kestiklerim. Bunlar acaba öbürler gibi mi? Yeniden filiz getirmişler. Bakalım şöyle ne kadar büyüyecek mi? Aşağıdakiler hemen büyüyen tohum getirdi kıvırcıklardan kestikler. Bunlar bakalım öyle mi olacak? Yoksa büyüyecek.
Kestiklerinden mi olmuş?
O kestiğimden çıkmış. Ha orada da ondan değil diye kopardım. Burada anladım. Kestiğimden çıkmıyor. Bakmayla kazmaz.
Oraya attım, orada ye yapraklarını. Buradakileri yeme. Lahanaları önceden altına giraydım ki. Önceki sene bu sene bak yoktu şeyde lahanada salyangoz.
Ne?
Önceki seneler lahanada bir sürü olaydı da hep kıraydım yaprakların dibine ki yesin. Aa bak bu da kestiğimizden çıkmış.
Gibi ıslak görünüyor ama kurumaya başlamış.
Ya öyle biraz ıslak ama diyelim ya sulandı. Değil mi? Daha güzel olur. Ha buralarda belki biraz bu sene aşağı bahçede sirken otu toplayamadık. Olsa da toplasa. Orası ne otlanmadan kazıdık ya bu sene. Hiç sirken otu olmuyor.
Otlanmaz mı acaba da?
Yağmur yağarsa belki gelir içinde ama şu anda mısır büyüdü ya ot falan yok. Bak. Kopardım, o da patates vereceğim.
Ya. Otları mı şey yapacağım?
Bu otları alayım buradan ki. Hemen bunlar bir günde kaldı mı saraylar. Ha, geçen havuzda koparmıştım. Küçüktüler. Bugün ne kadar büyümüşler. Sarımsaklar da yine bak hastalıklar böyle kaybolayı çöpleri.
İçi boş mu onun?
İçi tabii o şey çöpü yok ki içine ne büyüsün. Bak içi bozulmaya başladı. Bu zaten öyle oldu mu büyüyemiyor, küçülüyor. Ara ara hep olmuş, bayağı bir yerleri kaybolmuş. Erken aldıklarımızda öyle olmadı. Onları yemeyip dolan hepsini tohum ekmek lazım. Zaten azdırlar.
Öyle yaparız. Nasip olursa inşallah.
Bu sarımsak önceden ben yapaydım burada. Ne güzel olaydı. İki sene, bu sene üçüncü senedir olmadı. Değişir her şey. Olan şeyler olmuyor, olmayan şeyler olabilir. Bunları geç diktim, erken dikiydim. Sarımsağı kışın karda da olsa bir şey olmaz ama bu sene dedim geç dikeyim, belki burada yerinden olmayır ama aa, bu da aynı olmuş. Geç diktim yine de aynı oldu.
Bunlar da ya oluyor artık ya da hastalık olmuş.
Ya artık olma zamanı da şöylmüştür ama belki yanaşmıştır ama dipleri hiç olmadı daha öyle bak. Şu anda taze. Bayağı büyümüşler ama biraz. Geçen senekiler ne?
O bölünecek mi?
Tabii onlar daha şey olmamışlar.
Daha bütün olarak değil mi?
Daha bütün olarak görünüyor. Ya çok taze olduğu için de görünebilir belki de. Burası yağmur yağarsa kopacak. Bunlardan daha bir şey olmaz. Ben olur hablalarında belki biraz alırım diyordum ama alınır aslında.
Alınır yağmur şey ıs. Şimdi biraz sıcak da ondan.
Serin zamanda olsa bunlar bunlarla beraber alınır. Yine bir kavurma yapılır.
İlla ki yumurtalı yaparık olmazsa.
Yumurtalı da olur, yumurtasız da olur. Ama sen buraları sularken yine bunu sula, bunu sulayalı bayağı kökleri kalınlaşmış. O suladığımız zaman yok, o zaten öyleydi.
Belki de bozuldu.
Zaten öyleydi de kökler hiç kalın değildi. Belki olur. Tamamen kuruyana kadar eğer kurursa ya alt yaprakları belki öyle, daha üst yapraklarında bir şey yok çünkü buraları güzel. Buralarda taze soğanlar var benim şimdi. Onlar yağmurlar yağdı mı çıkacaklar. Burada şimdi ben sürekli buradan bunları kesip aldığımı tabii ki bizim takipçilerimiz görüyordular. Kesip alayım, şey yapmayalım.
İlla ki kestikçe
Kestikçe geliyor. Geçen e, geçen e, Fadime ablayla pazara gitmiştik.
yılanoğlu gibi artıp gidiyor değil mi?
Fadime abla e, soğan alıyor. Dedim ben dedim güzden dikiyorum, daha dikmiyorum. Büyüdükçe kesiyorum. <laughs> Soğanları veren e, adam söyledi. Söyleme dedi, herkese duymasın onu dedi.
Kestikçe geleni değil mi?
Kestikçe hani büyüdüğünü sonra satılmaz daha anlamında herhalde.
O şaka yapmıştı belki.
Bilmiyorum ama ben buradan e, beni izleyen takipçilerimiz görüyordur öyle olduğunu. Ben hep öyle yap, yaptım yani bu sene hep öyle yaptım. Seneye inşallah bakalım çıkacaklar. Geçen sene çıkmıştı, bu sene de çıkarlar. Çıkmasa bile bir sene boyunca önceden alıp soğanı koydum aşağı. Kopardığım azaldıkça dikiyordum. Yeniden geliyordu. Bu sene kestim. Büyüdü, kestim, büyüdü, dikmedim. Bir sefer diktim.
Öyle kaldı. Evet.
Evet.
Burada artık bu senenin bu bahçemizdeki marulları bitti. Aşağıki bahçemizde var. Aşağıki tarafta da var yine diktiklerim.
Evet arkadaşlar.
Evet, sonunu aldık.
Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.